Futbol sahalarında bazen kader seni hiç beklemediğin şekilde yönlendirebilir. Brezilya'nın Sao Paulo sokaklarından Avrupa'nın en büyük arenalarına. Bu Ederson Santana de Moraes'in hikayesi. Henüz on yaşında futbolla tanıştı. Daha çocukken bile sert şutlara gövdesini siper eden korkusuz bir ruh hali vardı. Brezilya'da dikkat çekmesi uzun sürmedi. Henüz on altı yaşında Benfica'nın radarına girdi ve Avrupa yolculuğu başlamış oldu. Ama büyük umutlarla gittiği Benfica'da üst seviyede yetenek olarak görülmedi. O da Portekiz'de kalmak için alt lige transfer olup Ribeiro'ya imza attı. Orada gösterdiği azim onu yeniden yukarıya taşıdı. Kader ona ikinci bir şans daha verdi. dört yıl önce kendisini serbest bırakan Benfica'ya bu kez beş yüz bin euro bonservisiyle imza attı. Ama bu kez farklıydı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçında yedek kulübesinde olsa da sezonun ikinci yarısında kaleyi devraldı. Şampiyonlar Ligi'ndeki çeyrek final eşleşmesinde Bayern Münih'e adeta şov yaptı. Bir yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden diğeri ise Beşiktaş'tı. O maçlarda skor istediği gibi gitmedi ama herkes onun cesaretini görmüştü artık. Sonrası tabii ki Brezilya milli takımı. Artık yirmi dört yaşındaydı. Avrupa devleri kapısını çalmaya başlamıştı. Çünkü Ederson sadece bir kaleci değildi. Ayağı bir orta saha oyuncusu kadar temizdi. Paslarıyla oyunu kuran Guardiola'nın Manchester City'si için biçilmiş bir kaftandı. iki bin on yedide tam kırk milyon euroya transfer edildi. O dönemin en pahalı ikinci kalecisiydi. İngiltere onun için bambaşka bir sahneydi. İlk sezonda kırk beş maça çıktı, yirmi birinde kalesini gole kapattı. Claudio Bravo'yu City'de ikinci kaleci yaptı. Guevara'ya yaptığı asistle City tarihinin asist yapan ilk kalecisi oldu. Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. yetmiş beş metrelik degajıyla dünyanın en uzun vuruşunu yapan kaleci oldu. Yıllar geçti, kupalar birikti. Altısı Premier Lig, on yedi kupa kazandı. Artık sadece Brezilya'nın değil, dünyanın en modern kalecilerinden biri kabul ediliyordu. Özel hayatında ise farklı bir Ederson vardı. Sao Paulo'da tanıştığı Lais Moraes ile evlendi. Çiftin üç çocukları oldu. Dövmeleri ve sahadaki sert duruşuna rağmen evde sakin, harika bir aile babası olarak biliniyor. Ama futbol tabii ki asla durmuyor. Manchester City'de kabuk değişimine başladı. Ayrılık ihtimalleri konuşulurken transfer sezonunun son günlerinde yeni bir sayfa açıldı. Fenerbahçe sarı lacivertli formayı Kadıköy'de Volkan Demirel'den sonra kaleye devralacak Brezilyalı duvarına kavuştu. Bakalım onu nasıl bir kariyer bekliyor.